Efendim merhabalar. Bugün BaysalTV mutfağında ne var efendim? Tabii ki çok güzel turşu kurdu. Karışık böyle. Cin biberi var içerisinde. Sarımsak var. Yani değişik şeyler var efendim. Saymakla bitmiyor ama çok güzel oldu. Böyle bu şekilde. Mandalina. Ve efendim ne yapıyoruz bu arada? Tabii ki kuru fasulye yapıyorum. Kuru fasulye efendim kaynıyor. Ve şunu da kasaba gittim. Kaynatıyorum efendim. Hem sokağımdaki hayvanlara hem de vadide olan kısma böyle yani iki bölüm iki parça mı diyeyim ne diyeyim yani o şekilde koyacağım efendim onlar için. Tabii ki çocuklar için de Louis mama, kuru mama. Kuru mama da çıkartacağım zaten vadiye giderken, sokağa çıkarken efendim. Bu sokak köpekleri için efendim. Kaynıyor güzelce. Şöyle bir de açayım. Bakalım efendim. Bu kuru fasulye. Kayna yavrum kayna. Turşu turşu turşu. Evet bakalım. Ay ne kadar güzel efendim. Görüyor musunuz kuru fasulyeyi? Bir gün önceden haşladım efendim. Isladım. Çok özür diliyorum efendim. Bir gün önceden ısladım efendim böyle suya. Ondan sonra bakınız efendim kuru fasulye. Yanına da pilav yapacağım. Bunlar da sokak hayvanları için efendim. Dışarıda kalan ağzı olup dili olmayan hayvanlarımız için efendim. İki ayaklılara değil, dört ayaklı olan hayvanlarımıza, sevgili hayvanlarımıza efendim. Tencerede kaynıyor efendim. Bir de onu karıştıralım.
Evet, kuru fasulyemizin kapağını şu şekilde kapatalım. Vallahi bir kapağım vardı, o arkaya düşmüş hayatım. Çıkartamıyorum onu. Yani ne kadar güzel. Ay ne mutlu olacaklar o sokak köpekleri, kedileri. Allah Allah. Allah. Kurban oldum Allah. Ya ne kadar güzel bak. Görüyor musun? Heh. Böyle bu şekilde. Bir de kuru mama hazırladım efendim bir poşette. 1 kilo kadar. Yalan konuşmayın. 1 kilo kadar kuru mama. Onu da bunlarla beraber, bu etle beraber, kemikli etle beraber hem sokağımda oturan hem de aman sokağımda oturan demişim. Sokağımda olan hayvanlara, bir de vadide olan köpeklere, hayvanlara işte yani kedi vesaire onlara götüreceğim efendim. Evet. Kuru fasulye efendim. Yanına da pilav yapacağım. Güzel olur. Burada da çaylarım var. Burada zeytinim var. Şu da turşu. Ezme turşu bu. Salça. Çamaşır. Her gün çamaşır maşallah. Çok titizler. Vallahi billahi. Teyzeyle amcaya gerçekten ellerine sağlık. Her gün böyle çamaşır yıkarlar. Evet efendim, görüyorsunuz. Evet, menüde ne vardı efendim? Tabii ki kuru fasulye, yanına pilav yapacağım ve sokak hayvanları için kemikli et haşlıyorum. Güzelce haşlansın ki dişleri zarar görmesin. Çiğnerken, yerken. Ondan sonra kuru fasulyenin yanına da efendim pilav yapacağım. Tereyağlı pilav.